Evet, güzel gözüküyor. İnci? Hayatım neredesin? Nerede olabilir bu saatte? Hayatım neredesin? İnci, hadi çık. Neredesin? Burada da yok. Yine mi? Yine mi gittin? Ha ha ha. Ben size. Hadi çık İnci, hadi. Neredesin? Ulaşılamıyor. Ne? Nasıl? Nerede bu İnci? Alışamadım. Öldüğüne alışamadım. Hep yanımda gibi sanki. Buna alışmak istemiyorum. Onun öldüğüne. Hayır. Nasıl olur bu? İnanmak istemiyorum ben buna. İnci neredesin? Bir yerlerde var. Evet, bir yerlerde. Biliyorum. Onu sen öldürdün. Evet. Biraz geziye çıkalım. Gezmek istersin he? Peki nereyi seversin? Nereye gezmeyi seviyorsun? Söyle götüreyim. Ben bir yer biliyorum. Evet. Sevdin mi burayı? Rahat mı? İstediğin yemek varsa getireyim. Ben sadece İnci'yi istiyorum. Onun yerini bana söyleyeceksin. O ölmedi. Ölmedi. Her yere tek tek bakacağım. Seni bulana dek her yere bakacağım.